Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kargom geldi. Bunlar kohlera siparişlerimde arkadaşlar. Böyle bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle arkadaşlar, isteyen arkadaşlar olmuştu, siparişlerim vardı. Şöyle gayet güzel formu. Şöyle arkadaşlar. Bunların tabii ki isimleri de var. Bu hediyeymiş arkadaşlar. Solar bir tür bu. Bunu hediye göndermiş arkadaş sağ olsun. <laughs> Öncelikle hediyeyi açmış oldum. Bu da Jester arkadaşlar. Şöyle bunu da bakalım. Gayet güzel paketlemiş arkadaş. Bu da bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Bunların hepsini ayıracağım isimlerine göre. İsteyen arkadaşlar vardı. Ona göre ayıracağım. Fazla aldım. İsteyen arkadaşlar varsa gönderimini yaparım. Soran arkadaşlar olmuştu. Bardaklar biraz yumuşak olduğu için bant da biraz sıkı. Zarar gelmesin istiyorum. Bu da Elveria bir tür. Şöyle arkadaşlar. Gayet güzel formları da. İnşallah isteyen arkadaşlara pazartesi gönderimini yapacağım. Şöyle arkadaşlar. Bu da Belinda ismi. Hepsi farklı tür. Hepsi çok güzel çiçekleri.
Gerçekten kohleranın çok çeşitleri, çok türleri, çok güzel çiçek açan türleri var arkadaşlar. Bunlar tabii ki özel tür olduğu için tabii fiyatları da biraz farklı oluyor. Hepsinin fiyatı farklı arkadaşlar. Türüne göre değişiyor fiyatları da. Şöyle. Bu neymiş? Filastanceymiş. Bu şekilde bu da. Bunların hepsi fide arkadaşlar. Bu da elveriye. Bundan 4 tane aldım arkadaşlar. Fazla aldım. Bu pembe çiçekler açıyor. Çok güzel çiçekleri var. Kohlerayı çok seven arkadaşlar da var. Yani sevilmeyecek gibi değil. Gerçekten çok güzel çiçekler açıyor. Tabii ki özel türler biraz arkadaşlar çok narin oluyor. O yüzden konumunu çok iyi ayarlamamız gerekiyor. Daha çok cam kenarında konumlandırmamız gerekiyor bunları. Tül arkasında olabilir. Şu anda zaten kış ayındayız. Çok yeterli güneş olmadığı için yani bunların çok güzel ışık alması gerekiyor arkadaşlar. Alan arkadaşların da güzel konumlandırdığı zaman gerçekten gelişimleri çok güzel olur. Bol bol çiçekler açar. Sulamasını da haftada bir defa sulamak yeterli kış aylarında. Yani sonbahar ve kış aylarında. Çok su vermeye de gerek yok arkadaşlar. Bu da Jarut isimli. Ben sulama yaparken arkadaşlar alttan su çıkana kadar su vermiyorum. Sadece böyle tadımlık su veriyorum. Çürüme yapmasın diye. Yani bunlar özel tür olduğu için biraz daha hassas oluyorlar. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Bu da Elvira. Dediğim gibi bundan 4 çeşit aldım arkadaşlar. 4 tane aldım. 2 tanesi siparişti, 2 tane fazladan almış oldum.
Şöyle, bu da Bibi. Arkadaşlar böyle. Bakalım. Bir tane de anaç almıştım. Yeter Hanım istemişti. Böyle çıkaramadım. Bir saniye bıçak alayım. Bu böyle arkadaşlar. Bu da Hira isimli. Şöyle yakından bakın arkadaşlar. Bazılarını kartona sarmış arkadaş. Gerçi ben pek şöyle pet bardaklarla kapatmıyorum kargolama yapınca. Ya böyle karton kutu daha aslında sağlıklı oluyor. Çünkü hani bardak kapattığımız zaman hava almıyor çiçekler. Bu da Elvira arkadaşlar. Dediğim gibi bundan isteyen arkadaşlara gönderebilirim. Gerçi soran arkadaşlar vardı. Oo. Rulet bu da arkadaşlar, kocaman. Şöyle göstereyim size. Şöyle arkadaşlar kocaman bu anaç. Tabii ki bunun fiyatı çok farklı. Arkadaş da böyle anaç olmasını istemişti. Yeter Hanım. İnşallah ona pazartesi gönderimini yapacağım arkadaşlar. Bakar mısınız kocaman? Bayağı bir büyük. Şöyle. İnşallah sağlıkla büyürler. Güzel güzel çiçekler açarlar. Şöyle tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. Böyle fidelerin formlarını. Yani küçük büyük olması aslında önemli değil arkadaşlar. Bunların sağlıklı olması daha çok önemli. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de güzel bakımı güzel olduğu sürece konumu, sulaması, toprağı. Yani çok güzel gelişiyor bunlar aslında arkadaşlar. Çok da güzel çiçekler açıyorlar.
Tabii benden çiçek alan arkadaşlara da muhakkak bakımları ile ilgili bilgiler de veriyorum arkadaşlar. İlgileniyorum. Hani sadece satış odaklı değil. Her türlü yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bunların da arkadaşlara ayıracağım. Kalanları da inşallah satışa koyacağım. Böyle bu iki tane bebeği de var burada. Bu şekilde arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar da olursa sipariş verebilirim. Yani çok çeşit var, çok tür var bu kohlera türlerinde. Şöyle arkadaşlar. Bugünlük de böyle bir video olsun. Kargo açılımı yaptım sizlerle birlikte. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Beni izleyen arkadaşlar, abone olmayan arkadaşlar varsa, abone olurlarsa çok sevinirim. Şimdiden de çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.